Öyle farklı bir atmosferi vardır ki daha içeri girmeden anlarsınız.
İyi iyi böyle.
Mehmet, bak şeye. Hangi açıdan alacak? Şey olabilir mesela?
Biraz sağ mı alsak?
Hı?
Sağ taraf olabilir.
Bak olabilir mi? Kamerayı çapraz. Değil mi? Çapraz da.
Şuradan çekelim.
Orada mesela olabilir. Tamam alalım, sıkıntı yok. Bir defa daha alalım. Tamam. Elçisi olduğu ve eğer ölürse İstanbul'a değil en yakın kara toprağı parçasına gömülmek istediği rivayet ediliyor. Neden Pazar Camii? Her gün yanından geçtiğimiz bu Pazar Camii'de tarihi olduğunu biliyorduk. Fakat sadece tarihi olduğunu biliyorduk. Yani bu denli tarihi olduğunu kesinlikle bilmiyorduk. Fakat insan araştırdıkça, bu işin içine girdikçe yanındaki eserin daha çok güzel olduğunu, daha önemli olduğunu fark ediyor. Biz bunun farkına vardık bu belgeselde. Gerçekten güzel bir proje oldu. 230 tane proje başvurmuş. 230 projeden 79 tane ön elemeye geçen proje oldu. Bunların arasında da ilk 9'a girerek derece almayı başardı.
İnsanlar 1000 sene daha gitse toprakta bu çürümez bu ağaç.
Ferah bir mekan olarak görüyor halk burayı.
Buraya geldiği zaman herkes bir sanki Mekke, Medine gibi şeyi ruhu rahat ediyor yani. Ruhu şad oluyor burada yani.
Pazar Camii'nin yapılışı hakkında birçok rivayet bulunuyor.
Şimdi bu camide ibadetle olgunlaştırıldı. Bir camide ibadet ne kadar fazla yapılmışsa o derece yüksek.
Bu cami tarihi bir cami hocam dediği gibi.
Tabi restorasyon uzun süreli olacak. Cami ile ilgili çalışmalar inşallah bu yıl içinde başlayacak.